Balık Terapisinden herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün neredeyiz? Bugün Urla'da Özbek'e bağlı Eğriliman Caddesi kısmında Karavan Hotels diye bir tesisteyiz. Karavan tatiline geldik. Gelmişken burada da bir olta atalım, deneyelim dedik. Haritadan baktığımda çok oltluk gibi. Demin bir boş atış yaptım, takılıyor. Şimdi buna benzer bir sistem denedik. Onu göstereceğim. Bakalım. Daha ilk atışları yapmadık. İnsanlar hala yüzüyor. Birazdan yemleri takıp ilk atışlara başlayacağız. Ama öncesinde bir takımları göstereyim. Bakalım sistemimiz çalışacak mı? Kösteği yukarıda verdik şu şekilde. 2 stoper, boncuk, 2 stoper. Yem kilidi, yüzen kurşun ve yüzdürücü. Bu şekilde bir sistem yaptık. Kısa köstek kullandık. Birinde uzun, birinde kısa. 120 gram. Deniz bayağı yatık zaten. Şimdi bunu sülünezle başlayacağız. Yumuşak yemle. Bakalım ne olacak. İnşallah sistem bir işe yarar ve balık tutarız. Hadi bakalım, rast gelsin. İyi seyirler. Şimdi sülünezle başlayacağız. Yeni abonelerimiz var. O yüzden de şöyle hemen bir sülünezin hazırlayışını gösterelim. Gerçi biliniyor. Ben şu şekilde aldım. Şurası da gene kullanılır. Şu şekilde arkadan soktum. Bakın bu şekilde oldu. Şuradan şöyle kokoreç yapmaya başlıyorum. Bizi almayı unuttuk bu arada yanımıza. <laughs> Şu şekilde sardık. Çıkardık.
Gördüğünüz gibi diğer yem kilidinden kullandım. Yüzdürücü ve yemimiz altta. Sistem bu şekil. Bakalım otluk merada iş yapacak mı bu köstek mu? Köstek boyunu kısa tuttum. Olmadı biraz daha uzatabiliriz ya da kısaltabiliriz duruma göre. Bakacağız ilk atış. Hadi bakalım bize rast gelsin. Atışta en önemli şey kafanın yamulması için içindeki milin bu şekilde atamayız. Ne yapıyoruz? Sarıyoruz. Kafayı aşağı indiriyoruz. Şu şekil yaptık. Sonra kalamayı kurşun ayarını yaptıktan sonra sıkıyoruz. Tam karşıya gelince, tabi eldiven çözüldü bu arada. Küçük bir kaza yaptık. Şu şekil karşıdan aldık. Tetiğe getirdik. Kurşun boyumuz da bu şekil ve atışa hazır. Attık ağzına, girsin boğazına. Hadi bakalım bize rast gelsin. Ve geleceğin en büyük balıkçısı şu an karşında ve güzeller güzeli eşimle beraberiz.
Bunlar bizim oltalarımız.
Kameraya söyle Timuran, Timuran. Bak kameraya söyle. Herkese selam de.
Herkese selam.
El salla. Gel böyle yanıma gel. Gel.
Balık terapisine abone olun de.
Görüşürüz. Arabana olun.
<laughs> O her şey en güzel balık. Hayatım abone olsunlar değil mi? O kadar emek veriyoruz.
Kesinlikle.
Baba ben sana yardım edeyim.
Abone olun, beğeni yapın, yorum ve en önemlisi bu yeni çıkan hype'ı da yapmayı unutmayın. Puanlar bizi önde önerilerde öne çıkarıyor.
Yardım edemiyorum.
Ya bizim aboneler gerekeni yapar bence
Bu
Gel ben
hayat.
da benim
atalım.
İzleyen herkese teşekkürler şimdiden.
oltam. Bu benim oltam mı
Devam.
Al.
bence?
Timuran balık var mı?
Bunu ben açacağım, onu sen al.
Balık var mı balık?
Hadi al. Yavaş yavaş, hayır, uzaktan oradan.
Temin bir vuruş geldi ama işte küçük vuruştu zaten, alarm ötmedi.
Çek.
Yemi yemiş ve bolca ot geldi. Diğer oltayı da kurdum attım. Onda daha hiçbir şey yok. Sadece sülünez deniyorum şu anda. Bir de zaten boru kurdum var. Başka bir yem yok. Çin kurtlarını unuttuk maalesef.
Bir daha, bir daha.
Bakalım boru kurdunu da deneyeceğiz şimdi hava kararınca. Ama çok otluk, nasıl yapacağız bilmiyorum.
İlk kapatı biraz daha buldum.
Sistem bir nebze iyi işe yarıyor. Otu fazla takılmadan az az çekerek geliyoruz. Yoksa normal bildiğimiz asansörle yapıp dipe oturtursak kesinlikle kopar.
Güzel. Bunu saklayalım.
Çok ot var. Bakalım gecede deneyeceğiz. Şu anda hiçbir şey yok zaten. Bekliyoruz öyle. İşte benim oğlanı görüyorsunuz.
Nereye saklayalım bunu?
Şöyle
Cebimize koyalım, düşmesin.
midye kabuğu topluyor.
Benim cebim var. Gel benim cebime koyalım. Evet.
Hadi kamera açıkken de bir vuruş olsa, bir alarm olsa şöyle cayır cayır süper olur ama ya nasip.
Bir daha.
Balık terapisinden tekrar selamlar. Avımızın ikinci günündeyiz. İlk gün istediğimiz gibi geçmedi. Hiçbir balık yok. Yemleri yedirdik ama bir kere yine kopardım. Takım koparmadım. Aslında sistem doğru çalışıyor ama işte otta takıldığı için vuruşu göremedik. Alarm hiç ötmedi. Yemler gitmiş. Ben de bıraktım ondan sonra, yani karanlık da oldu. Bir de aynı sistem olunca aynı şekil. Dedim yarın bugün gündüz bir şey deneyeyim. Şimdi tekrar aynı sistemde devam edeceğim. Ama bu sefer köstekleri biraz daha yukarı alacağım. Yem kilidi kullanmayacağım. Boşta olacak. Tripodu da arka ayağa dikip iyice bildiğin kum dikeni moduna getireceğim. Hani en azından dik dursun mantığı. Hani saçak iyice sallansın. Yüzdürücüye devam edeceğim. Çünkü gene ot maalesef var. O yüzden şöyle denizi de göstereyim. Deniz gerçi mükemmel gözüküyor. Şöyle baktığınızda. Çok güzel yatık. Karadan denize bir rüzgar var. Aslında çok da iyi bir rüzgar değil ama işte hazır tatildeyken oltalar suda olsun, boş durmasın, bizimki o maksat. İyi bakalım, şimdi yeni sisteme tekrar başlayalım. Sonuçta <clears throat> elimizde yemlerimiz var. Bu yemleri değerlendirelim. Allah boş kalanı sevmezmiş. Devam. Arka ayağı kısalttım ve bildiğin kum dikeni moduna geçti. Dik olacak. Şimdi ikinci aşama. Şu kafayı da biraz eğelim.
Hop. Ayarladık. Burası da böyle. Şimdi şurada olan seviyeyi daha da yukarı çekeceğiz. Köstek daha da yukarıda olacak. Şöyle çektik. Ve altta kayan ve dolanan kösteğimizi kurtarırsak şayet. Aslında bu kadar dolanmamıştı ama ben birkaç da boş atış yaptım sabah. Ondan oldu. Atış antrenmanını yaptım bari boşken dedim. Yani atış yapmayı çok seviyorum. Daha da iyi olsun istiyorum atışlarım mesafede. Ona uğraşıyoruz. Bir Polat Timur ya da Çıpra Bey olamasak da Görkem Burama selamlar. Polat Hüseyin abi, Polat abiye selamlar. Biz de kendi çapımızın iyi bir atıcısı olmaya çalışıyoruz. Sonuçta ben bu saydığım kişilerle ava gittiğimde, yani biz balık alamazken bu adamlar balık alıyor. Niye alıyor? Çünkü mesafeye atıyor. Biz o mesafelere erişemediğimiz için biz bekliyoruz bön bön. Bu usta dediğimiz kişiler ise balığı alıyor. Bu da çok çalışmaktan geçiyor. Bizim de o yüzden çok çalışmamız gerekiyor. Oltayı attım, bekledin. O iş yaş kardeş. Beklemeyeceksin. Aramaya devam edeceksin. Türkçesi bu. Şöyle bir çözdürelim tekrar. Kösteği misinadan. Bedeni yeni yaptım bu arada da. Ne markası? Pandora Ice Florokarbon kaplama. Gerçi şimdi Elitesi diye yeni serisi çıkmış ama ben Ice'ını kullanıyorum. Bakın zaten çözüldü. Gayet de iyi bence. Şimdi diğer iki stoperimizi de yukarı çekelim. Bakın bu sefer köstek daha da yukarıda. Yem kilidine de bayağı uzak. Bu şekilde bir saçak olacak. Tabii ben bunu bir düzelteceğim şimdi. Gam yapmış. Yem kilidinin <laughs> avantajı da şöyle. Fırdönde olunca direkt geçirip kurşunu değiştirme avantajı sağlıyor. Bakın. Şöyle bir göstereyim. Takım daha da yukarıda. Bir saniye.
Takım daha da yukarıda şu anda. Şu şekil böyle havada kalacak. Bakalım belki bu sefer bir şey başarabiliriz. Hadi bakalım, rast gelsin. İlk atışlardan sonra duruma göre ben tekrar bir yayın veririm. İyi seyirler. Hani bu videoyu her türlü balık olmasa da yayınlayacağım. Çünkü burada sonuçta geldiğim bir tesis var. Karavanla olsun, çadırla kampa gelmek isteyen olur. Hani onu da tanıtacağım. Hani iki aşamalı işte balık avım ya da başarısız balık avım diye. <laughs> Ve tesis tanıtımı olarak yayınlayacağım. Umarım güzel bir balık da olur yani. Tesis her türlü tanıtacağız. Bakalım. Devam. Evet, yemleri taktık. Şimdi bir de atışlarımızı yapalım. Öğleden sıcağı. Karadan esen bir rüzgar denize karşı söylemiştim. Ama boşta durmasın oltalar, suda olsun. Dediğim gibi yem bu sefer boşta ve bu şekil ikili kullandım bu sefer. Ne denir o? Yüzdürücüyü. Saçak daha yukarıda. İnşallah işe yarar. Görkem Burom'dan aldım taktikleri. Hadi bakalım. Atalım ağzına. Girsin. Boğazına. Biraz sollu gitti. Neyse, açıktan çekeriz. Atışları yaptık. 2-3 keredir rüzgardan <laughs> alarm da örttü de. Bakalım bir de böyle deneyelim. Umarım kum dikeni metoduyla en azından tripod üzerinde alabiliriz. Suda canlı var. Yemeğini yiyor ama gel gelelim tasma atacağız herhalde anlaşılan. Yutturamadık. Yani otla bir gelmiş. Salatasını göndermiş ama balığın kendisi yok. Dün de aynı bir şekilde olmuştu ama bugün en azından bu sistemde o birkaç ötüşte demek ki haramı var ki hemen öttü. Yani sistem bu şekilde deneyeceğiz bakalım. Devam. Yeni bir yem sarıp ateşlemeye.
140 gram atıyorum bu arada bunda. Bunda tek yüzdürücü var. Yani otluk yerde bu sistem işe yarıyor arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. O vidaşlar. Hani ben gecede sadece bir kere iğne taktırdım, bıraktım. Kurşun vesaire hepsi geri geldi. Takım bırakmadım ya şu ana kadar. Nazar değmesin. Bakalım. Evet, yeni sistemin ilk trofesi. Isparoz yakaladık. Ben bunu hemen canlı bırakma yapacağım. Hem malum balık yok. Bari bunu bırakma yapalım. Büyük balığa oynamak için güzel bir sebep oldu ısparozumuz. Hadi bakalım, devam. Dostlar, finali burada yapalım dedik. Urla'da toplanıp geldiğimizde açıkçası unuttum. Zaten balık da yoktu. 3 gün tüm sistemleri denedim. Hani o kurşun arkası yem kilitli sistem gerçekten güzel. Sadece bir kere iğne koparttırdım taktırıp dotlara. Ki rişteler deniz altına gözlükle takıp baktım da öyle mi öyle devasa otluk ki bizim girdiğimiz yer. O bölgede Urla Özbek bölgesindeki en düşük yermiş ot oranının. Netice itibariyle 4-5 tane yem yedirdik. Bir tane ısparoz tuttuk. Canlı saldım. 24 saate yakın bir süre durdu. Onda da bir şey gelmedi. Öldü. Geri saldım ben de. Yengeçler yedi muhtemelen. Hani gönül isterdi güzel bir av olsun. Olmadı ama dediğim gibi bu videoyu paylaşacağım. Çünkü bayağı bir vakit geçti. En son paylaştığım şeytan sofrası avıydı. Gene o da bir karavan kampıydı. Ve orası balık yapan bir yer olduğu halde ben balık alamadım. Benim şanssızlığım, kısmetsizliğim diyelim. Aradan 2 ay geçmiş. Şimdi bu videoyu paylaşıyorum balıksız olarak. Ama artık ekipman, havalar, mevsimler, sıcaklıklar tam bizim istediğimiz dış mera ortamları oluşmaya başladı. Özellikle benim. Tekrar yer yer Pamucak grubuyla, işte Görkemlerle, Canerlerle, ortak av, Polat abilerle denk geldi mi? Onlarla da ortaklaşa av. Ersan Usta Brom'la da bir sözümüz var. Bir türlü yapamadık. İnşallah bu sezonda, kış sezonunda gerçekleştiririz. Ama tercihim tabii ki bakir meralara. Hani gündüz avları daha ağırlıklı, görüntü kalitesi daha güzel oluyor. Yer yer kalmalı gece avları. Ona göre de ekipmanımı hazırlığımı yaptım geçen seneden. Arayı çok açtık. Bir ölü toprağı var üzerimizde biliyorum. Ama şimdi silkelenme, terapinin hakkını verme, ismin hakkını verme zamanı. Abone olun, takipte kalın, izlemekten vazgeçmeyin. Emin olun, çok güzel içerikler gelecek. Bu videoda da bu son böyle evin balkonunda olsun istedim. Bu seferlik de böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.